Merhaba arkadaşlar, ben Eftal Yurtseven. Bu dersimizde sizlerle beraber P H P Session sınıfını oluşturacağız. Daha doğrusu ufak bir giriş kısmı olacak. Başka bir şey olmayacak. Kullanıcı girişini yaptık. Yani böyle bir, e, ne diyeyim size, stil oluşturdum. Kodlarım bu şekilde. E, burada dedim ki eğer post edilirse bu kısım, edilmediyse bu kısım. Connect nokta class P H P'de direkt bağlantımı sağladım. Başka hiçbir şey yapmadım. Session class'ım da zaten boş. Sadece neyi çektim buraya? Connect class'ımı çektim. Evet, bunları yaptıktan sonra post edilen değerleri alalım. Post key adı, şifre. Kontrolümüzü yapalım. If kullanıcı adı yoksa veya şifre yoksa hemen echo boş diyelim. Else eğer boş değilse işlem yapacağım. İlk önce session'daki login fonksiyonumu oluşturmam lazım. Login function diyelim. Function login. Parametre alsın. Kullanıcı adı ve şifre şeklinde. Hatta burada da yazabiliriz. Parametre eşittir kullanıcı adı. Parametre iki de eşittir şifre şeklinde. Burada ne yapacağım? Bul diyeceğim. MySQL query fonksiyonumu kullanacağım. Nedir? Select yıldız from users where username'i nedir? Para eşit olan ve um, password sanırım par iki. Evet. Burada da ben ne yaptım? E, hostum localhost, root, şifrem yok. E, veri tabanım test. E, sınıfım çağrıldığı anda direkt constructor ile connect neyini oluşturdum? Fon, değişkenimi oluşturdum. Bağlantımı sağladım. Eğer bağlantım sağlandıysa veri tabanını seçtirdim ve en sonunda da bağlanamadıysa MySQL error'la ekrana yazı yazdırdım. Ee, şimdi normal zaten e, ne diyeyim size, giriş giriş yazar gibi, yani sınıf kullanmadan giriş yazar gibi bile yapabiliyorsunuz. Çok basit yani sınıf yapıları. Tabi içine derinleştikçe gerçekten zorlaşıyor. Ama yani bu kısımlar gerçekten basit geliyor insana. Tavsiye ederim yani. <laughs> Şimdi eğer bu gerçekleştiyse değil, MySQL affected rows. Yani etkilenen bir satırım var mı? Eğer varsa echo giriş başarılı diyeceğim.
Ama etkilenen bir satırım yoksa, böyle bir üye yoksa üye yok diyelim. Böyle bir kullanıcımız yok. Kullanıcımız yok. Sayfamı yeniliyorum. Daha hiçbir şey yapmadım tabi. Buraya sınıfımı bile çağırmadım. Olmazsa biz şunu şöyle bir şey yapabiliriz. Bunu biz nereye alacağız? Direkt indeksimi alabilirim. Şöyle bunları bir adım ileri alsak güzel olacak. Evet. Burada çağırdım. Session nokta class nokta P H P include session class P H P session eşittir new session şeklinde çağırmış oldum. Şimdi diyeceğim ki eğer bir sıkıntım yoksa, tabi burada istediğiniz kontrolü, kontrolü yaptırabilirsiniz. Ben burada diyeceğim direkt. Ee, hatta if kontrolüyle koyabilirim. Ama burada return true demem lazım da. E, böyle yapalım, fark etmez. Session'daki neydi? Login fonksiyonum vardı. İki tane parametre alıyordu. Kullanıcı adı ve şifre. Bunu yapmamız bile yeterli. Değişik değişik şeyler yazıyorum. Böyle bir kullanıcımız yok dedi. Güzel. bir iki üç bir iki üç dedim. Giriş tamamdır dedi. Çünkü bir iki üç bir iki üç diye benim burada kullanıcım vardı. Bu şekilde kullanıcı girişi yaptırabilirsiniz. Şöyle yapalım. Şurada echo session login diyelim ve bunu add'le kapatalım hatalarını. bir iki üç tabi daha yapmadık bunu. Şuradan giriş tamamdır yerine session um, login eşittir true dedim. Tabi bunu yapmam için bir de session start başlatmam lazım. Session start. Evet. Şu an kullanıcı girişi yapılmadı gözüküyor. Giriş yaptım. Şu an hiçbir şey yazmadı. Evet, yazdı. Burada bir yazıyor. Yani login yapıldı. Ee, buradan istediğimiz gibi değerleri çekebiliriz. Bu da nasıl olacak? Session start'ı burada başlatalım sadece. Burada da şöyle bir şey yapalım. Evet. Eğer böyleyse row adında bir değişken oluşturun. MySQL fetch array bool. Daha sonra nedir? Session'daki username eşittir row'daki username'e. Bunu alsam bile yeter bana. Burada session start oluşturduk. Burada bir şey daha yapmamız lazım. If session login olduysa, olmadıysa daha doğrusu, buraya at koyalım, yine hatamız basılmasın.
Ortala divinden önce miydi sonra mıydı? Ortala divinden önce. Yani şöyle. Evet. Else diyeceğim. Bu kısmı göstereceğim. Burada da hatta P H P tagını kapatmama bile gerek yok. Burada açmayayım. Burada kapatmayayım. Echo session'daki nedir? Username yazdıracağım. Tabii şöyle olacak. Hoş geldin username şeklinde. Evet. Sayfamı yeniliyorum. Index username bulunamadı dedi. Nasıl bulunamadı? Row'daki index P H P'deki elli ikinci satırda bir sıkıntımız var diyor. elli ikinci satırımda da zaten benim şu session username. Neyse, şöyle bir şey yapalım. Hoş geldin gözüktü. Güzel. Şöyle bunu bitirelim. Echo session login dediğimde bakalım bana ne yazacak. Login. Şurada bir boşluk bırakayım. Hoş geldin bir dedi. Güzel. Username yazdırdığımda bana hata bastırıyor. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Farklı tarayıcıdan deneyelim. bir iki üç bir iki üç şeklinde giriş yaptım. Sayfamı yeniledim. Hoş geldin bir iki üç dedi. Demin, e, çıkış yapmadığımız için bu şekilde bir şey vermişti. Yani burada bir sıkıntımız yok. Gördüğünüz gibi hoş geldin bir iki üç şeklinde gösteriyor. İstediğiniz değeri de bu şekilde aktarabilirsiniz buraya veya bir fonksiyon yazarsınız. For each ile otomatikman kendisi session'ı atar. Evet, bu dersim bu kadardı. Diğer derslerimizde görüşmek üzere. Çalışmalarınızda başarılar dilerim.